Every single day.
Herkese güzel, güneşli bir Sakarya pazarından merhabalar. Bugün güne sabah beş buçuk gibi başladım. Saat yedi civarında Sakarya için yola çıktık. Saat dokuz buçukta Sakarya'daydık. Pamukova'dayım şu anda. Bir iş etkinliğimiz var. Onun için geldim. Ben de, e, kendimi değerlendirmek istedim aslında video için. Çünkü uzun yol videolarını yapmak istiyorum. Şu ana kadar herhalde yayınlayacağım ilk böyle ciddi <laughs> anlamda pratik bir şekilde yayınlayabileceğim ilk video olacak. C dört Grand Picasso ile birlikteyiz. Şimdi zaten arabayı göstereceğim. Kendisini de zaten tanıyorsunuz iyi bir şekilde. Kendisiyle ilgili Instagram gönderisi ve blog gönderisi de gelecek. Sakarya Pamukova'dan herkese merhabalar. Buradan İstanbul'a dönüşü ben daha çok kullanacağım arabayı, İstanbul dönüşünde kullanacağım. O ara yorumlar vesaire, kullanıcı deneyimi gibi gibi güzel bir Sakarya İstanbul arası vlog tarzında bir video olacak. Videoyu beğenip kanala abone olmayı, Instagram adreslerimi, blog adresimi takip etmeyi unutmayın. Gelin hep beraber Sakarya İstanbul arasındaki yolculuğumuza çıkalım. Ama yolculuğa çıkmadan önce arabayı bir göstereyim. Arabamız C dört Grand Picasso. Zaten bu arabayı videodan tanıyorsunuz. O yüzden araba şu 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 falan dememe gerek yok. bir altı yüz on beygir, altı ileri, e, otomatikleştirilmiş manuel şanzıman. Yani ya otomatik şanzıman, yarı otomatik şanzıman ama robotize bir şanzıman mevcut. Ha, bu arabayla bir, e, yola çıkacağız. Şu anda Sakarya'dayız ve yola çıktığımız zaman da yine kamerayı açacağım ve kaydı alacağım. İlerleyen dakikaları izlemenizi tavsiye ediyorum. Bu arada hafiften bulunduğum yeri de göstereyim. Pamukova'da güzel bir yerdeyim. Hatta buraya kendileri gölet de yapmışlar. Gölet, köprü vesaire. Şimdi o köprüye de çıkacağım. Peyzaj çalışması gayet güzel olmuş yani işletmenin. Buradan da gerçekten hani tebrik etmek lazım. Gerçekten ben böyle peyzaj çalışmalarını seviyorum. Hani otellerde vesaire gördüğüm için artık alışkınım da <laughs> seviyorum da. Şimdi köprünün üzerine de bir çıkalım sizinle hemen. Yani bugün araba anlamında sadece Grand Picasso'yu kullanım esnasında göreceksiniz. Onun haricinde biraz böyle olacak. <laughs> Bot mod yapmışlar, hep bot koymuşlar.
Böyle peyzaj çalışmalarını severim. Gerçekten güzel olmuş. Evet. Ben şimdi organizasyona geçeyim. Programa geçiş yapayım. Yolculukta dönüş yolunda tekrardan görüşmek üzere. Herkese tekrardan merhabalar arkadaşlar. Yağmurlu Sakarya dönüşünden dedim ki kaydı alalım İstanbul'a yaklaşmadan, unutmadan. Meşhur Burger şey meşhur Burger aynen Burger King'in oradan geçiyoruz. Buradan da Oğuzhan Yıldırım'a selamlar diyorum. Oğuzhan abi seviyorum seni. Bir video çekmek istiyorum seninle. Tanışmak istiyorum. Örnek oluyorsun abi her anlamda. Seviyorum. Şimdi kanalda zaten incelemesi olan, Instagram'da da gönderisi olacak olan, daha sonra blogda da yazısı olacak olan C dört Grand Picasso ile birlikteyiz. Bu arabayı uzun yol olarak ilk defa kullanıyorum. İstanbul'dan gelirken araç sahibimiz kullandı. Dönerken de ben kullanıyorum. iki yüz yirmi küsür kilometre, yaklaşık iki yüz küsür kilometre, iki yüz kilometre tam beş nokta yedi falan yaktı. Şu anda seksen kilo, e, elli, kırk elli kilometredir ben gidiyorum. beş buçuğa kadar düştü mesela uzun yol tüketimi. Karma bu arada, araba sabah Eyüp civarından çıktı geldi vesaire derken beş buçuğa düştü. Daha önceki kullanımı da var tabii ki, sıfırlanmadı. Onun haricinde araba uzun yolda genel anlamda rahat. Zaten ferah olması, içerisinin ferah olması ciddi anlamda bir avantaj. Araba bir çekmiyordu. Neden çekmediğini fark ettik. Daha sonra lastik basınçlarını mesela abi kontrol etmeyi unutmuş. Yoğunluğundan dolayı, bir de sabahın köründe çıkınca haliyle unutmuş. Ee, O yüzden araç bir çekişten düşmüş bayağı bir. Onu fark ettim mesela gelirken bayağı bir hani baktık, indik. Dedik lastik ne acaba diye baktık. Lastiğin havası inmiş, onu kontrol ettik. Şişirdik, devam ettik. Direksiyon genel anlamda iyi yani. Ben şu ana kadar araba elimden kaçmadı. Yağmur yağıyor, otobandayız, asfalt ve yaklaşık bir saattir yağıyor. Ya da yarım saattir, kırk dakika, yarım saattir kırk dakikadır hani yeni yeni yağmur yağmaya başladı diye varsayıyorum. Yani kritik. Yağmur yağarken araç kullanımında kritik olan noktalardan birindeyiz aslında. Ki trafik saati, özellikle tır ve otobüslerin yoğun olduğu bir lokasyon ve yoğun olduğu bir saat. Tamamen bütün riskler varken araba gayet güzel bir şekilde gidiyor. Zaten yüz on beygirlik motor ve robotize otomatikleştirilmiş manuel şanzıman sayesinde de güzel bir şekilde gidiyorsunuz aslında. Arada bir tabii vites atma konusunda bekleme süresi çok fazla olmasına rağmen yine aslında rahat oluyorsunuz. Onu da belirtmeden geçmek istemiyorum. Videoda bu arada dediğim şeyin hala arkasındayım. Şanzıman çok yavaş. Robotize manya otomatikleştirilmiş manuel şanzıman farkındayım. Ama çok yavaş. Mesela yazan bazıları olmuş, diyor ki kardeş hani ralli şoförü gibi kullanırsan tabii ki öyle olur. Şanzıman aptallaşır. Ya abi alakası yok. Ben sakin sakin kullansam da araba şanzıman bekleme süresi çok fazla veriyor. O sıkıntı. Bekleme süresinde yaktığı yakıt, çevirdiği devire yazık yani. Onu söyleyeyim. Ama bir sonraki kasada E A T'ye geçerek tork konvertörlü şanzıman da olsa E A T'ye geçerek sıkıntıyı çözdüler. E A T altıda bu arada gayet güzel bir şanzıman. Onu da söyleyeyim. Dün ilk defa üç bin sekizde kullandım. Onun haricinde görüş açıları falan uzun yolda bayağı iyi. Yani ben bu arabayla mesela ayın yirmisinde kendim uçakla Antep'e gideceğim. Hani bu arabayla gitsem yorulmayabilirim. Hani görüş açılarından dolayı, sensörlerden dolayı, işte yağmur sensörü, far sensörü, iki bin on iki model bir araba olmasına rağmen güzel özellikler, iddialı özellikler. Yani ben mesafemi, takip mesafemi koruduğum takdirde, hızımı koruduğum takdirde gayet güzel bir şekilde yolculuğumu gerçekleştirebiliyorum. Araba beş kişiyiz şu anda ve bagajımız yüklü. Ona rağmen klimamız açık değil vesaire. Ona rağmen güzel bir şekilde gidiyoruz. Yokuşta da bayılmıyor. Yani gayet net bir şekilde tepkileri alabiliyorum aslında arabadan. Bu arada sağda da Hyundai Assan fabrikası var. Gündüz hikayeden paylaşmıştım. Şu anda i on, i yirmi, i yirmi N, Bayon üretiliyor. Daha önce Accent Era, H yüz vesaire üretilmişti orada. Panel van kasalardan bahsediyorum bu arada. Accent Blue falan üretilmişti.
Onun haricinde gösterge zaten net. Akşam karanlık saatlere geldiğimizde de zaten yine güzel bir şekilde gözüküyor. O konuda bir sıkıntımız yok. Bu direksiyonun farklı yapısından dolayı tutuş anlamında uzun yolda sıkıntı yaşar mıyım diyecek olanlara da cevabım yok, ben çok fazla sıkıntı yaşamadım. Uzun yolda ilk defa kullanıyorum bu arabayı. Yaklaşık hani bir elli kilometre altmış kilometre geldim. Ama gayet rahat yani, ben bu arabayı çok rahat böyle kullanır, sağa sola gider gelir hale gelmişim herhalde, onu anladım. Onun haricinde frenler iyi yani. Uzun yolda zaten bu araba bir altı motor az yakıyor. Bu arabanın şu anki tek sıkıntısı dizel partikül filtremiz dolu. Onun da çözümlerinden birisi dört beş dakika araba yüksek devirde bağırta bağırta yürütmek. Onunla şu an zaten yoldayız diye yapmıyorum. Ee, bir de yağmur yağıyor. Yağmurda nereye basayım? Ee, o yüzden yapmıyorum. Çift bölgeli dijital klimalar iyi ısıtıyor bu arada. Hani şu anda mesela biri yirmi sekiz derecede, diğeri yirmi yedi derecede. Bir aile otomobili için ciddi anlamda avantaj. Bu arada göstergenin ortada olması bence daha avantajlı. Sebebi gösterge önümde olsaydı görüş açımı biraz daha kapatacaktı. Cam komple geniş olmasına rağmen yine birazcık kapatacaktı az da olsa. Ama şu anda ortada olduğu için benim bakmam gereken noktayı, asıl odaklanmam gereken noktaya kolaylıkla odaklanmamı sağlıyor. Bu da ciddi anlamda bir avantaj. Onu belirttim. Yol tutuşundan, virajdan bahsedeyim. Yüklü ve beş kişilik bir ara, beş kişi biz arabanın içerisinde giderken de gelirken de yüklü, bagajımız da dolu. Yola oturuyor yani araba. doksanla yüzle falan viraja girdiğimizde gayet iyi bir şekilde girdik çıktık sıkıntısız bir şekilde. Hani ama aslında viraj tutumunu işte yüz yüz ondan sonra falan görebiliriz. O da boş olduğu zaman gerçek değeri görebiliriz. Şu anda hani bir savrulma, sapma, hani araba elinden kaydı, ay gitti falan diyeceğim bir nokta olmadı. Giderken de gelirken de. Onun haricinde diyeceğim bir şey herhalde yok diye düşünüyorum. Bu benim boy bir altmış beş falan olmasından dolayı araba şu anda bana gemi gibi geliyor. Sürüş açılarından dolayı. Öyle bir durumumuz var. Onun haricinde yok. Yani top speed denemedim. Top speed deneriz daha sonra. Başka bir zaman. Arkadaşlar artık yetmiş beş kilometrelik yolumuz kaldı ve yolda tıkanmaya başladı. Hani yağmur öncesi sonrası kazalar olabiliyor. Özellikle bu yollarda kazalar olabiliyor. Tırların çıktığı saatler vesaire olduğu için de dikkatli olmam lazım. O yüzden videoyu da kaydını kapatmam lazım. Videoyu izlediğiniz, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. İnceleme ve test videosuna sağ üst köşedeki kartlardan ulaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Abone olmayı ve like atmayı da unutmayın.